5. UEFA Avrupa Ligi B grubunun son maçında Fenerbahçe, Polonya deplasmanında Ukrayna ekibi Dinamo Kiev ile karşılaşıyor. Mücadelenin ilk yarısı Sarı Lacivertli ekibin 2-0 üstünlüğü ile sona erdi. İkinci yarıda da üstünlüğünü sürdüren Fenerbahçe maçtan 2-0 galip ayrıldı. Bu sonuçla Fenerbahçe 16 puanla grubu lider bitirerek son 16'ya kaldı. Grubun diğer maçında Rennes AEK Larnaca 1-1 berabere kaldı. 5. dakikada Crespo'nun pasında ceza sahası sağ kanadında topla buluşan Arda'nın ortasında arka direkte Szalai'nin kafa vuruşu üstten dışarı çıktı. 16. dakikada Arda'nın uzun pasında ceza sahası içinde topla buluşan Valencia'nın şutunda meşin yuvarlak savunmadan döndü. 23. dakikada Crespo'nun sol kanattan ceza sahasına ortasında kaleci Buschan ile savunma oyuncusunun anlaşmazlığında Buschan'dan seken topa ceza yayı üzerinde Arda'nın gelişine vuruşunda meşin yuvarlak ağlara gitti. 0-134 dakikada Valencia'nın rakip oyuncudan topu kapıp kaleci Buschan ile karşı karşıya kaldığı pozisyonda sağ çaprazdan şutu yan ağlarda kaldı. 45+2. dakikada sol kanattan Arda'nın kullandığı köşe atışında kale önünde Aro'nun kafa vuruşunda top ağlara gitti. 0-260 dakikada Aro'nun savunmanın arkasına attığı pasla kaleci Buschan ile karşı karşıya kalan Valencia'nın şutunda Buschan gole izin vermedi. 70. dakikada ceza sahası dışından Lincoln'ün kullandığı serbest vuruşta köşeye giden topu kaleci Buschan güçlükle çeldi. 84. dakikada Alioski'nin sol kanattan pasında ceza sahası içinde topla buluşan Ferdi'nin şutu yandan out'a çıktı.